Sual: Niçin Cenâb-ı Hakk'ın sıfat ve esmâsının marifeti enaniyete bağlıdır? El cevap: Çünkü mutlak ve muhit bir şeyin hududu ve nihayeti olmadığı için ona bir şekil verilmez ve üstüne bir suret ve bir taayyün vermek için hükmedilmez. Mahiyeti ne olduğu anlaşılmaz. Mesela zulmetsiz daimi bir ziya bilinmez ve hissedilmez. Ne vakit hakiki veya vehmi bir karanlık ile bir had çekilse, o vakit bilinir. İşte Cenâb-ı Hakk'ın ilim ve kudret, Hakim ve Rahim gibi sıfat ve esması, muhit, hudutsuz, şeriksiz olduğu için onlara hükmedilmez ve ne oldukları bilinmez ve hissolunmaz. Öyleyse, hakiki nihayet ve hadleri olmadığından, farazi ve vehmi bir haddi çizmek lazım geliyor. Onu da enaniyet yapar. Kendinde bir rububiyet-i mevhume, bir malikiyet, bir kudret, bir ilim tasavvur eder, bir had çizer. Onun ile muhit sıfatlara bir haddi mevhum vazeder. Buraya kadar benim, ondan sonra onundur diye bir taksimat yapar. Kendindeki ölçücükler ile onların mahiyetini yavaş yavaş anlar. Mesela, daire-i mülkünde mevhum rububiyetiyle daire-i mümkinatta Halık'ının rububiyetini anlar ve zahir malikiyetiyle Halık'ının hakiki malikiyetini fehmeder ve bu haneye malik olduğum gibi Halık da şu kainatın malikidir der ve cüz'i ilmiyle onun ilmini fehmeder ve kesbi sanatçığıyla o Sani Zülcelal'in ibdai sanatını anlar. Mesela ben şu evi nasıl yaptım ve tanzim ettim, öyle de şu dünya hanesini birisi yapmış ve tanzim etmiş der. Ve hakeza, bütün sıfat ve şuunat-ı ilahiyeyi bir derece bildirecek, gösterecek binler esrarlı ahval ve sıfat ve hissiyat enede münderiçtir. Demek ene, ayne misal ve vahid-i kıyasi ve alet-i inkişaf ve manayı harfi gibi manası kendinde olmayan ve başkasının manasını gösteren, vücudu insaniyetin kalın ipinden şuurlu bir tel ve mahiyeti beşeriyenin hullesinden ince bir ip ve şahsiyeti ademiyetin kitabından bir eliftir ki, o elifin iki yüzü var. Biri hayra ve vücuda bakar, o yüz ile yalnız feyze kabildir.
Vereni kabul eder, kendi icat edemez. O yüzde fail değil, icattan eli kısadır. Bir yüzü de şerre bakar ve ademe gider. Şu yüzde o faildir, fiil sahibidir. Hem onun mahiyeti harfiyedir, başkasının manasını gösterir. Rububiyeti hayaliyedir. Vücudu o kadar zayıf ve incedir ki, bizzat kendinde hiçbir şeye tahammül edemez ve yüklenemez. Belki eşyanın derecat ve miktarlarını bildiren mizanul hararet ve mizanul hava gibi mizanlar nev'inden bir mizandır ki, vacibül vücudun mutlak ve muhit ve hudutsuz sıfatını bildiren bir mizandır. İşte mahiyetini şu tarzda bilen ve izan eden ve ona göre hareket eden, "Kad eflehe men zekkâhâ" beşaretinde dahil olur. Emaneti bihakkın eda eder ve o enenin dürbünüyle kainat ne olduğunu ve ne vazife gördüğünü görür ve afaki malumat nefse geldiği vakit enede bir musaddık görür. O ulûm nur ve hikmet olarak kalır. Zulmet ve abesiyete inkılap etmez. Vaktaki ene vazifesini şu suretle ifa etti, vahid-i kıyasi olan mevhum rububiyetini ve farazi malikiyetini terk eder. Lehul mulku ve lehul hamdu ve lehul hukmu ve ileyhi turcaun der. Hakiki ubudiyetini takınır, makamı ahseni takvime çıkar. Eğer o ene hikmet-i hilkatini unutup vazife-i fıtriyesini terk ederek kendine manayı ismiyle baksa, kendini malik itikad etse, o vakit emanette hıyanet eder, vakat khâbe men dessâhâ altında dahil olur. İşte bütün şirkleri ve şerleri ve dalaletleri tevlid eden enaniyetin şu cihetindendir ki, semavat ve arz ve cibal tedehhüş etmişler, farazi bir şirkten korkmuşlar. Evet, ene ince bir elif, bir tel, farazi bir hat iken, mahiyeti bilinmezse tesettür toprağı altında neşv-ü nema bulur, gittikçe kalınlaşır. Vücudu insanın her tarafına yayılır, koca bir ejderha gibi vücudu insanı bel eder. Bütün o insan, bütün letaifiyle adeta ene olur. Sonra nev'in enaniyeti de bir asabiyet-i nev'iyye ve milliye cihetiyle o enaniyete kuvvet verip, o ene enaniyet-i nev'iyeye istinat ederek, şeytan gibi Sani Zülcelal'in evamirine karşı mübareze eder. Sonra kıyas-ı bin nefs suretiyle herkesi, hatta her şeyi kendine kıyas edip, Cenâb-ı Hakk'ın mülkünü onlara ve esbaba taksim eder. Gayet azim bir şirke düşer.
İnne şirke le zulmun azim mealini gösterir. Evet, nasıl miri malından kırk parayı çalan bir adam, bütün hazır arkadaşlarına birer dirhem almasını kabul ile hazmedebilir. Öyle de, kendime malikim diyen adam, her şey kendine maliktir demeye ve itikad etmeye mecburdur. İşte ene şu hainane vaziyetindeyken cehli mutlaktadır. Binler fünunu bilse de cehli mürekkeple bir echeldir. Çünkü duyguları, efkârları kainatın envar-ı marifetini getirdiği vakit, nefsinde onu tasdik edecek, ışıklandıracak ve idame edecek bir madde bulmadığı için sönerler. Gelen her şey nefsindeki renkler ile boyalanır. Mahz-ı hikmet gelse nefsinde abesiyet-i mutlaka suretini alır. Çünkü şu haldeki enenin rengi şirk ve tatildir. Allah'ı inkârdır. Bütün kainat parlak ayetlerle dolsa, o enedeki karanlıklı bir nokta onları nazarda söndürür, göstermez. on birinci sözde mahiyeti insaniyenin ve mahiyeti insaniyedeki enaniyetin manayı harfi cihetiyle ne kadar hassas bir mizan ve doğru bir mikyas ve muhit bir fihriste ve mükemmel bir harita ve cami bir ayine ve kainata güzel bir takvim, bir ruzname olduğu gayet kat'î bir surette tafsil edilmiştir. Ona müracaat edilsin. O sözdeki tafsilata iktifaen kısa keserek mukaddimeye nihayet verdik. Eğer mukaddimeyi anladınsa gel, hakikata giriyoruz. İşte bak, alem-i insaniyette zamanı Adem'den şimdiye kadar iki cereyan-ı azim, iki silsile-i efkâr, her tarafta ve her tabakayı insaniyede dal budak salmış iki şecere-i azime hükmünde, biri silsile-i nübüvvet ve diyanet, diğeri silsile-i felsefe ve hikmet, gelmiş gidiyor. Her ne vakit o iki silsile imtizaç ve ittihat etmiş ise, yani silsile-i felsefe, silsile-i diyanete dehalet edip itaat ederek hizmet etmişse, alem-i insaniyet parlak bir surette bir saadet, bir hayat-ı içtimaiye geçirmiştir. Ne vakit ayrı gitmişler ise, bütün hayır ve nur, silsile-i nübüvvet ve diyanet etrafına toplanmış ve şerler ve dalaletler felsefe silsilesinin etrafına cem olmuştur. Şimdi şu iki silsilenin menşelerini, esaslarını bulmalıyız. İşte Diyanet silsilesine itaat etmeyen silsile-i felsefe ki, bir şecere-i zakkum suretini alıp, şirk ve dalalet zulümatını etrafına dağıtır. Hatta kuvve-i akliye dalında dehriyun, maddiyun, tabiiyun meyvelerini beşer aklının eline vermiş ve kuvve-i gadabiye dalında Nemrutları, Firavunları, Şeddatları, Haşiye. Evet, Nemrutları, Firavunları yetiştiren ve dayelik edip emziren, eski Mısır ve Babil'in ya sihir derecesine çıkmış veyahut hususi olduğu için etrafında sihir telakki edilen eski felsefeleri olduğu gibi, aliheleri eski Yunan kafasında yerleştiren ve esnamı tevlit eden felsefe-i tabiiye bataklığıdır. Evet, tabiatın perdesiyle Allah'ın nurunu görmeyen insan, her şeye bir uluhiyet verip kendi başına musallat eder. Beşerin başına atmış ve kuvve-i şeheviyye-i behimiye dalında aliheleri, sanemleri ve uluhiyet dava edenleri semere vermiş, yetiştirmiş. O şecere-i zakkumun menşeiyle silsile-i nübüvvetin ki bir şecere-i tuba-i ubudiyet hükmünde bulunan o silsilenin küre-i zeminin bağında mübarek dalları, kuvve-i akliye dalında enbiya ve mürselin ve evliya ve sıddıkîn meyvelerini yetiştirdiği gibi, kuvve-i dafia dalında adil hakimleri, melek gibi melikler meyvesini veren ve kuvve-i cazibe dalında hüsnü siret ve ismetli cemali suret ve sehavet ve kerem namdarlar meyvesini yetiştiren ve beşer nasıl şu kainatın en mükemmel bir meyvesi olduğunu gösteren o şecerenin menşei ile beraber enenin iki cihetindedir. O iki şecereye menşe ve medar, esaslı bir çekirdek olarak enenin iki veçhini beyan edeceğiz.